Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün size kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce bugün bir sürü haber derledik. Bugün bir sürü veri geldi. En başta ABD enflasyon verisi olmak üzere birçok yazıyı ve tweet'i de değerlendirdim. O sebepten çok önemli bir video oldu. Video geçmeden önce bunun duyurusunu yapayım. Bunu bir sizlere önceden bildireyim. Ya bu sebepten videoyu atlamadan izlemenizi istiyorum. Hemen başlayalım. İlk başta arkadaşlar JP Morgan adlı devasa bir yatırım kuruluşu diyeyim. Bankacılık devi ya da böyle demem daha doğru olacak. Evet. Bitcoin fiyatını değerlendirdi ve şunu söyledi. Bizim Bitcoin hedefimiz 150 bin dolar. Önceki hedefi 142 bin dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Burada yazıyordu. Şuradan tekrardan. Evet bulayım. Bir dakika. Şuradan. Evet, 146 bin dolarmış geçen yılki hedefi. Bu yılki hedefi de arkadaşlar 150 bin dolar. Bu senenin sonunda gelecek hedefi değil, bu uzun vadeli hedefi. Yani 150 bin doları görecek diyor JP Morgan bankacılık devi. Adamların tahmini bu yönde, bunu göstermek istedim. Elbette güzel bir veri. Geçtim. Şimdi CZ'nin bir verisi var. Bitcoin ve Binance Coin'de enflasyonun olmadığını söylüyor. Bu doğru. Bitcoin ve Binance'de enflasyon yok. Hatta aksine Binance'de deflasyon var. Çünkü durmadan CZ onu yakıyor. Böyle de bir şey var. Bu da tabii ki dolara karşı daha güvenilir bir liman olduğunu gösteriyor bunun. Daha doğrusu CZ böyle diyor. Bana kalırsa birazcık da öyle denemez bu evrede. Ama şunu söyleyebilirim. Bitcoin Amerikan dolarına göre enflasyon bakımından bakıyorsak evet daha güvenilir bir liman. Onu söyleyeyim. Ama çok volatil. Bu sebepten hani dolar mı daha güvenilir Bitcoin mi derseniz tabii ki dolar daha güvenilir kalıyor. Şant Monikio'nun bir verisi vardı. Şant Bey şunu söyledi. Bugün açıklanacak enflasyon verisi, ki o enflasyon verisi açıklandı, ona da geleceğiz. 25 baz puan ya da 50 baz puan görünümünde netleştirmeye sebep olacak dedi. Ve açıklandı veri. Beklenen oldu. Ne oldu? Beklentinin daha üstünde, yani piyasanın beklediği şekilde beklentinin daha üstünde 7.5'lik bir enflasyon var ve 40 yıllık zirve yenilendi. Yani devasa bir enflasyon, zaten beklenen 7.3'tü. Bloomberg'in analistleri de öyle diyordu. 7.3'tü beklentileri. Bu öyle olmadı arkadaşlar. 7.5 geldi. Çok daha yüksek. Amerika'da şu an devasa bir enflasyon var ve bu sebepten de piyasalar bunu kötü algıladı elbette ve düştü. Zaten ama Amerikan borsasında, yani Nasdaq'ta hem de Bitcoin'deki düşüşü de görüyoruz. Bunun sebebi de elbette bu. Hatta Bitcoin artı 1.50 idi yanlış hatırlamıyorsam, bir anda tekrardan 43.160'a geldi. Şu anda da fark ettiyseniz 44.375'te, yani nötrlük bir performans sergiliyor. Bu veri neden bu kadar kötü geldi? Şant Bey'in de dediği gibi arkadaşlar birazcık daha 50 baz puan mı gelecek acaba sorusu akıllara geldi. Tabii ki bilmiyoruz nasıl bir sonucun geleceğini. Bunu 16 Mart'a yakın tarihlerde konuşmak daha doğru olur. Zaten ben tekrardan video atarım. Ama şu an baktığım zaman oranlara baktım mesela, insanların düşündüğü, ya daha doğrusu profesyonel yatırımcıların düşündüğü oranlara.
Bu oranlar şöyleydi. %48 50 baz puan, %52 25 baz puan şeklindeydi. Bu sebepten arkadaşlar şu an 25 baz puan ufak da olsa daha önde duruyor. Ama dediğim şekilde hani şu an piyasa çok kararsız. İkisini de fiyatlamadı. Bakacağız arkadaşlar. İlerleyen günlerde zaten bu da netleşir diye düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'in teknik analizine geldiğimiz zaman da şunu görüyoruz. Biz bir seviye verdik arkadaşlar, 43.160. Ben bunu 2 gün önceki videomda söyledim. Dedim ki arkadaşlar 43.160 önemli bir seviye. Bunun da sebebini şuna bağladım. Şöyle bir dakika grafikten açalım hemen. Daha güzel bir şekilde sizlere göstereyim. Bir dakika USDT, evet Tether. Şöyle açalım. Şöyle haftalık grafiği alınca çok net gözüküyordu. Arkadaşlar şimdi haftalık grafiği aldığımız zaman şunu görüyoruz. Özellikle 43.160 diye adlandırdığımız bu seviyenin hem şurada da gördüğünüz şekilde destek. Bakın destek yine destek, destek, destek. Şurada yine destek olarak çalışmış. Bakın geliyorum burada direnç, direnç. iki defa direnç olarak çalışıyor. Yani önemli bir seviye. Bu sebepten 3 gün 9 saat sonra yapacağımız haftalık kapanışın 43.160 seviyesinin üzerinde olması benim gözümde, benim nazarımda önem atfediyor. Yani ben böyle düşünüyorum. Benim şahsi düşüncelerim tabii ki bunlar. Yani elbette böyle olacak diye bir şey yok. Ama benim gördüğüm 43.160'ın üzerinde durmayı başarabilirsek piyasa birazcık daha pozitif görünecek. Haftalık bu arada grafikte şunlara baktım. Yani EMA'lar, hareketli ortalamalar şöyle açayım. Evet, şunları da ayarlayalım şöyle. Bir girdilerden 50. Evet, şöyle bir alalım. Bir tane daha açacağım. Arkadaşlar bu arada sebebini bilmediğim şekilde bugün internette bir sorun var. Bu da en yakın zamanda geçer diye düşünüyorum. Zaten videoda da bir sorun teşkil etmeyecektir. Şöyle 200'e alalım şunu da. Şunun rengini bir yeşile alayım. Şöyle yeşil yapalım. Şu 2x iyi. Evet, şunun da rengini kırmızı yapalım 200 günde. Şuradan hallettim. Burada da arkadaşlar bakınca günlük grafikte özellikle haftalıkta dedim sanırım. Günlük grafikte arkadaşlar bakınca ben şunu görüyorum. Mesela hem 50'de hem 200 günlükte. Birazdan 50 günlükte yüklensin dediğim şekilde arkadaşlar bugün sebebini bilmediğim şekilde bir sorun var internette. Her neyse. Fark ettiyseniz arkadaşlar 50 gün ve 50 günlük ve 200 günlük hareketli ortalama geçtiğimiz aylarda özellikle 14 Ocak günü Dead Cross diye adlandırdığımız bir hareketi yaparak aşağı yönlü kırdı. Yani 200 günlük ortalamayı 50 günlük ortalama aşağı yönlü kırmıştı. Şu anda da fark ettiyseniz fiyat yukarı yönlü gidiyor ve bunların arası kapanıyor. Yani yakın zamanda arkadaşlar 50 günlük 200 günlük geçebilir. Böyle bir durumda da zaten Golden Cross oluşur. Ayrıca haftalık grafikte göstermek istediğim şuydu. Bakın 200 günlük şöyle kapatacağım. 50 günlüğe baktıysanız, pardon 50 haftalığa baktıysanız 47.970 seviyesinde. Tabii ki yani ben bu haftayı 47.970'in üzerinde kapatmamız olumlu olur demeyeceğim. Çünkü oranın üzerinde kapatmamız birazcık zor. Ama olabilir mi? Olabilir. Ve olursa çok iyi olur, onu söyleyeyim. 47.970 orası da. Ama şu an ilk hedefimiz 43.160'ın üzerinde bir kapanış. Hatta şunu bir 20'ye alalım bakalım 20 nereye geliyor?
Şöyle bir yüklensin. Bu arada arkadaşlar dominansta da ciddi bir yükseliş var fark ettiyseniz. Bu sebepten altcoin'ler bir nebze eziliyor aslında. Ya piyasada ben bunu net bir şekilde fark ediyorum. Altcoin'lerde ciddi bir ezilme var geçtiğimiz günlerde de görüldü. Yani geçtiğimiz 2-3 günde. Evet, 20 günlük hareketli ortalamada 51.000 dolar civarında arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz 51.100 seviyesinde tam olarak. Ya ilk hedefimiz haftalık olarak 50 MA olur. Ondan sonra zaten zamanla hedefleri değiştiririz ama şu an ilk hedefimiz şu olmalı. Yani şu haftayı 43.160'ın üzerinde kapatmamız bizim için çok olumlu olur. Benim de zaten ilk hedefim bu. Şu an yani Bitcoin'de ilk hedeflendiğim yer burası. Teknik analiz anlamında arkadaşlar bu arada ya 43.160 tamam önemli seviye ama bunun haricinde şöyle bir şey de var. Bakın X, A, B, C ve D diye burada gösterdiğimiz harmonik formasyon gördüğünüz şekilde zamanla birlikte çalışmaya devam ediyor. Yani şöyle diyeyim, fark ettiyseniz arkadaşlar fiyat bu formasyonu taklit ediyor, devam ediyor. Yani mesela biz ne diyorduk? Daha doğrusu formasyon ne diyordu? D seviyesi 46.000 pardon 65.830 ya da 72.500'e gelecek. Oradan fiyat tekrardan bir düşebilir diyordu. Şu anda da fark ettiyseniz arkadaşlar fiyat gerçekten X, A, B ve C noktalarında nokta atışı çalıştı. Yani formasyonu taklit etti ve şu anda da D seviyesine kadar gidiyor. 65.830 ya da 72.500'e kadar da gidecek gibi duruyor Bitcoin. Bunu söyleyeyim. Üstümüzde zaten dirençler var. Bunlardan da bahsediyoruz. Mesela bu kanalın ortasındaki şu gördüğünüz mavi çizgiler bir direnç olarak çalışabilir. 52.000 seviyesine denk geliyor. Zaten fark ettiyseniz haftalık grafikte de 20 EMA oralara denk geliyor. Yani 51.000 civarı, 52.000 civarı. Bu sebepten arkadaşlar hani buralar direnç olarak çalışabilir elbette. Ama zaten buraya çıkmamız çok olumlu olur. Bunu söyleyeyim. Yani buraya çıktıysak zaten bu dirençleri bir daha düşünmemiz bana gereksiz geliyor. Çünkü zaten biraz daha olumlu olacak hava. Bu şu anda olduğuna göre. Zaten fark ettiyseniz bu videomda çok fark ettiyseniz cümlesi kurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama fark etmenizi istiyorum. Piyasa birazcık daha pozitifleşti. Yani insanlardaki o korku birazcık yitirildi. Şuradaki özellikle şu seviyelerdeki 38.000, 37.000'deki korku şu an yok. Hatta şuradaki korku da yok. Yani emin olun bundan. Mesela piyasanın evet 46.000, 47.000 civarında sahip olduğu korku şu an yok. Hatta aksine birazcık daha açgözlülük görüyorum ben. Ha, yüksek bir açgözlülük değil. 51 seviyesinde falandır herhalde. Yukarı yönlü hareket bekliyor herkes. Daha doğrusu herkesten kastım da ünlü yatırımcılar ve piyasanın belirli bir kısmı diyeyim. Daha doğrusu doğru işlem yapmayı bilen kısmı diyeyim. Yukarı yönlü işlem bekliyor. Yukarı yönlü hareket bekliyor. Ben de yukarı yönlü hareket bekliyorum. Neden? Harmonik formasyon birazcık da o yönde hareket etmeyi olası kılıyor diyeyim. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Harmonik formasyona baktığım zaman ve temel verilere baktığım zaman şunu görüyorum ben. Bitcoin birazcık daha yukarı yönlü gidebilir. Yukarı yönlü gitmesi aşağı yönlü gitmesine göre daha nasıl diyeyim olası. Ve 43.160'ın da gördüğünüz şekilde üstündeyiz. Bu da tabii ki önem atfediyor ve pozitif. Haftalık grafikte de şunu görüyorum arkadaşlar. Mesela bir dakika şunu otomatiğe alalım.
Şuradan haftalık grafiği alalım. Haftalık grafikte de şunu görüyorum arkadaşlar. Dominans. Bir dakika, grafik açısını hatta öyle konuşalım. Evet. Dominans arkadaşlar ne kadar çıksa da ben bunu aslında her videomda söylüyorum. Dominansın direnci aşağı yönlü azalıyor. Yani bu sebepten dominans için her geçen gün bizim lehimize, yani altcoin tutan insanların lehine işliyor. Ve altcoin projeleri durmadan gelişiyor. Mesela Ethereum, tamam. Hani Ethereum'da bazı sorunlar var. Ne mesela? Gaz ücretleri. Acayip bir gaz ücreti var. Hiç Ethereum'da mesela ödeme yaptınız mı bilmiyorum. Ama yaptıysanız şunu görmüşsünüzdür. Mesela Ethereum'da arkadaşlar yeri geliyor 2000 dolar bile gaz ücreti ödeyen adamlar oluyor. Ödeyen insanlar oluyor. Ya bunlar acayip uçuk rakamlar. Ethereum'un tek sorunu bu. Ama adamlar da zaten bunu çözeceğini söylüyor. Ve çözemeseler bile orada bir yakım işlemi var. Bu da tabii ki deflasyonist bir ortama doğru gideceğini söylüyor Ethereum'un. Bu da zaten Bitcoin'e göre aslında birazcık da tercih edilebilir olduğunu gösteriyor bunun. Zaten biz de buna dayanarak şunu söylüyoruz. Yani dominansı biz belki de Nisan ya da Mayıs aylarında baktığımız zaman hani Ethereum için 10.000 dolar tahminimiz var ya. Baktığımız zaman belki de biz dominansın 32-33 seviyelerine kadar gerilemiş olduğunu göreceğiz. Bu sebepten zaten biz de Bitcoin'den ziyade altcoin tutma taraftarıyız ki benim şahsi portföyüm de böyle işliyor. Onu söyleyeyim. Şimdi burayı da geçtim arkadaşlar. Göstermek istediğim bir veri daha var. Bunu da göstereyim. Zaten videoyu kapatacağım. Bitcoin'de özellikle şunu görmüştük biz. Günlük grafikte bir takozumuz vardı, bir direncimiz. Biz bu direnci kırdık. Yukarı yönlü hızlı bir işlem yaptık. O gün içinde zaten %11.30 piyasa yükseldi. Ardından da böyle gördüğünüz şekilde yükselişe devam ediyoruz. Ama burada şimdi önümüzde önemli günler olacak. Birisi 16 Mart mesela Fed'in faiz kararı piyasayı etkileyebilecek türden bir karar. Ama buradan öncesinde önemli bir süreç var. Bir aylık bir süreç var. Ve bu bir aylık süreçte ben şunu görüyorum özellikle. Şunu gözlemliyorum. Çok çok önemli bir haber yok. Ya bu sebepten aslında bu bir ay boyunca piyasa birazcık daha korkusuz geçirecek diye düşünüyorum. Neden? Mesela Rusya-Ukrayna krizi vardı. Ya biz burada her zaman şunu söyledik. Yani oradan bir savaş çıkmaz ve gördük oradan bir savaş çıkmadı. Bu sebepten ben şu an bir tehlike görmüyorum. Özellikle Bitcoin için. Ve Bitcoin'in birazcık daha yukarı yönlü gideceğini, 65.830 diye hedeflediğimiz noktaya gideceğini ben şahsi olarak düşünüyorum. Benim temel analiz yaparak, aynı zamanda teknik analize bakarak verdiğim netice bu. Teknik analiz fiyatın oraya doğru gideceğini söylemez. Evet, haklısınız. Ama teknik analiz şunu söyler. Altımda destekler neresi, üstümde dirençler neresi? Ayrıyeten fiyat momentumlu mu, momentumsuz mu? Yani hacimli bir hareket mi var, hacimsiz bir hareket mi var? Bunlara bakıyorum, hacimli bir hareket var. Ya da geliyorum bakıyorum haftalık grafikte yukarı yönlü istekli mumlar görüyorum. Günlük grafikte bakıyorum 43.160'ın üzerinde duruyoruz 4 gündür. Aynı zamanda haftalık grafiği de yüksek ihtimalle buranın üzerinde kapatacağız. Bunların hepsi elbette olumlu şeyler. Bu sebepten Bitcoin için de benim şu anki günlük yorumum olumlu olduğu yönünde. Ben birazcık daha yukarı yönlü işlem bekliyorum. Özellikle 65.830'a gideceğimizi, oradan güçlü bir düzeltme yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Oraya gelmeden mesela 51.000 52.000 dolar seviyesinden de aşağı yönlü tekrardan bir salınım olabilir. 49.000 lira kadar belki ya da 49.500 lira. Ama dediğim şekilde bunlar ufak hareketler.
Ağır düzeltmeleri, yani güçlü piyasayı %10, %15 sarsabilecek hareketlerin, öyle düzeltmelerin 65.830'a geldikten sonra olacağını şahsi olarak düşünüyorum. Bu videomu da izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.